Bu parçadaki numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır? Beşiktaş'a kadar yürüyelim mi? Bakın soru soruyor. Soru sorduğu için burada soru işaretini kullanması doğal. Üşüyor musun? Pardon, üşümüyor musun? Yürüdükçe cümle eksiltili. Cümlenin yüklemi yok. üç nokta koymamız doğal. Isınırız evet. Yılın son saatlerindeyiz. Cümle bitti. Devam var. Sıralı bir cümle. Ne yaptı? Noktayla ayırmadı çünkü küçük harfle başlıyor. Son buluşmamızdı. Yüklemin kipeki de var. Ve son konuşmamızdı. Bir daha buraya dı'yı yazmamıza gerek yok. Zaten burada bir tane dı var. Yani cümle bitmiş aslında. Cümle bittiği için, yüklemimiz olduğu için buraya üç nokta koymamıza gerek yok. Buraya nokta koymamız gerekiyor. Cevabımız Denizli. Bu parçada numaralanmış virgüllerden kaç tanesi yanlış kullanılmıştır? Bakın kaç tanesi diyor, lütfen dikkat edelim. Kimi yazarlar, bizim öznemiz dikkat ederseniz, bakın cümlenin devamını okuduğumuzda bunun özne olduğunu görüyoruz. Özneye vurgulamak için virgül kullanılır. Kendi tutumlarını öne sürerek, şimdi sürerek kelimesi de arakerek dediğimiz zarf fiil eki var. Zarf fiil eki bir tane ise cümlede ondan sonra virgül kullanamazsınız. Birinci yanlışımızı bulduk. Devam ediyoruz. Uzağa bakmaya gerek yok. Cümle bitiyor ve diğer cümle başlıyor. Biz bunlara eksiltili cümle diyoruz. Aralarda virgül kullanmamız gayet doğal. Bakın burada da benzer bir şey var. Beşte bir yanlışla karşılaşıyoruz. Çünkü fakat bağlaçtır. Bağlaçlardan önce ve sonra virgül olmaz. Aynı yanlışla altıda da karşılaşıyoruz. Ama bağlaçtır. Bağlaçlardan önce ve sonra virgül olmaz. Cevabımız Bursa. Bu parçayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Suçlamıyor eylemi türemiş yapıldır. Doğru. Çünkü suç köktür, isimdir. Suçtan suçlamak. Bakın isim kökü, isimden fiil yapma eki almıştır. La nedir? Ankara'ya özgü isimden fiil yapma ekidir. Olarak sözcüğü zarf fiil eki almıştır. Evet, ara karek dediğimiz zarf fiil ekini almış. Bir şey değildir sözünün bulunduğu cümlede çatı aranmaz. Doğru. Yüklem isim orada çatı aranmaz. Doğru. Aydınlatmaya sözünde isim fiil eki vardır. Evet, mayışmak dediğimiz isim fiil eki var. Cevabımız Edirne. İşleyiş sözü sıfat fiil eki almıştır. Kökü iştir. İşten işlemek, y kaynaştırma, iş, iş, mayışmak dediğimiz isim fiil ekidir. Yani sıfat fiil eki değildir. Cevabımız Edirne. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümlede ünlem kullanılmıştır. Evet, ya sözcüğü ünlemdir. Dikkat ederseniz zaten cümlenin sonunda da ünlem işareti konmuş. İkinci cümlede birden fazla adlaşmış sıfat vardır. Şimdi adlaşmış sıfatlarda biliyorsunuz mesela gelen adam demiyoruz, gelen diyoruz. Gelenler diyoruz veya dikkat ederseniz. Yani öndeki isim düşüyor ve sıfat fiili ekini alan sözcük onunla aynı anlamı veriyor. Bakın yöneten diyor, an en yani yöneten insan veya yönetilen veya yönetilen insan demek istiyor ama insan sözcüklerini oradan kaldırmış.
Üçüncü cümlede belirtili isim tamlaması vardır. Hiçbirinin sözü derken belirtili isim tamlamasıdır. Bakın beşe atlıyor. Dikkat edin lütfen tuzağa. Beşinci cümlede zaman zarf vardır. Hayır, zaman bildiren bir sözcüğe yer verilmemiş, cevabımız Denizli. Altıncı cümlede birden fazla isim tamlaması vardır. Anlatıcının sözleri belirtili isim tamlaması. Herkesin kendi sözü zincirleme isim tamlaması. Cevabımız Denizli. Bu parçadaki numaralanmış sözlerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci sözcük isimdir. Doğru. Klarnet erbabı derken erbabı sözcüğü isimdir. İkinci sözcük edattır. Evet, kadar sözcüğü edattır. Edat denirse aklımıza özellikle için, gibi, göre, kadar ve ile sözcüğü geliyor ama ileye dikkat edin. Bağlaç da olabilir. Üçüncü sözcük bağlaçtır. Doğru. D ayrı yazılan bağlaçtır. Dördüncü sözcük sıfat fiil eki almıştır. İlişkideki katıksız sevgi. Nasıl sevgi, hangi sevgi derseniz ilişkideki katıksız sevgi diye cevap bulursunuz. Yani bir sıfat tamlaması var ve ki de sıfat yapan ki'dir. Beşinci sözcük sayı sıfattır. Hayır, beşinci sözcük cümleye belirsizlik anlamı katan belgisiz sıfattır. Sayı ifade etmiyor. Bu cümledeki altı çizili sözcüklerden hangisi yapı bakımından diğerlerinden farklıdır? Şimdi yapı derse aklımıza üç şey geliyor. Basit, türemiş ve birleşik. Farklı sözcüğünün kökü farktır. İsimdir. Unutmayın, lı, li her zaman yapım ekidir. Biçimde sözcüğün kökü biçmektir, fiildir. Yani biçmekten biçim isim olmuştur. Kelimenin türü değişmiş, yapım eki almış, türemiştir. Etkiliyor sözcüğü Ö S Y M'nin sevdiği bir kelimedir. Etmekten etkidir. Buradaki G, T'den dolayı sertleşerek K'ye dönüşmüştür. Etmek fiildir, etki isimdir, yani türemiştir. Edilemez sözcüğü bir sözcükte, bakın bir fiilde olumsuzluk gördünüz mü onu olumluya çevirin. Edilemez, edilebilir. Bakın bizim ebilir dediğimiz etmek ve bilmek sözcüklerinin bir araya gelmesiyle oluşan birleşik yapılı bir sözcük vardır. Hastalıktır sözcüğü hastadan hastalık, lık lik her zaman yapım ekidir ve türemiştir. Cevabımız dört. dört birleşik, diğerleri türemiş sözcük. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? Ham madde almak için Iğdır'a gitmemiz gerekiyor. Bir kere Iğdır'a gideceksin kesinlikle. Ham madde ayrı yazılır. Niye? Çünkü madde sözcüğü anlamını koruyor arkadaşlar. Bu ürün isimlerinde, alet isimlerinde, bitki, hayvan, hastalık isimlerinde ikinci sözcük anlamını koruyorsa ayrı yazılır. dört Ekim Salı günü dünyaya gelen yeğenim Duru'yu çok seviyorum. Duru sevilmez mi? Bakın günü sözcüğünün G'si küçüktür. Bize kural şöyle diyor. Diyor ki belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları. Bakın ay ve gün adları büyük harfle başlar. Ama günü sözcüğü küçüktür burada. Cevabımız Bursa. Karadut en sevdiğim meyvelerden biridir. İçinde renk adı olan bitki, hayvan, hastalık adları bitişik yazılır. Fakat yeşiller ayrı yazılıyor, dikkat edin.
Nakil aracı az önce evin önünden geçti. Herhangi bir yanlışlık yok. Her yaz Melekli beldesine mutlaka giderim. Melekli'ye bir kere kesin gitmek zorundasın. Melekli'nin M'si büyüktür. Belde küçüktür. Özel ada dahil olmayan il, ilçe, köy, kasaba, belde isimleri küçük harfle başlar. Cevabımız Bursa. Bu parçada numaralanmış sözlerden hangisi de yazım yanlışı yapılmıştır? Sana sözcüğü doğru yazmış arkadaşlar. Ünlü değişimi olan bir sözcüktür. Hiç sözcüğü doğru. Tabii ki sözcüğü yanlış yazılmış. Neden yazın, yanlış yazılmış? Arkadaşlar, tabi sözcüğü bağlı veya bağımlı anlamında kullanılan bir sözcüktür. Fakat tabi derseniz bu doğal anlamındadır. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı. Şimdi buradaki doğal anlamda kullanılmış bir sözcüktür ve iki tane i ile yazmamız gerekir. İki tane i ile yazılmadığı için bir yazım yanlışı vardır. Cevabımız Ceyhan.